Bütün gün ayakta durmaktan malamat olduğum için son kalan enerji kırıntılarımla İngiliz keki yapıp mutfağı süpüreceğim. Benim küçük Malatya'm olsun. Zaten bilenler bilir, en iyi İngiliz keki de Malatyalılar yapar. Aslında işteyken bütün evi süpürttürebilirdim ama Katyacığımın halı kilim demeden engelleri aşıp peşimden koşması acayip hoşuma gidiyor. Kocamın eski haline benziyor. Kekimi fırına atınca beni sinir eden ve muhtemelen haksız olduğum birkaç küçük olayı Katyacığıma anlatıyorum. Dinliyor ama yargılamıyor. Bundan sonra en iyi arkadaşım sensin Katya. Allah korusun başına bir iş gelse Şımart'ın bütün ürünlerinde 48 saat içinde servis hizmeti var. Hemen derdime derman olurlar. O kadar hararetli anlatmışım ki halıya çekirdek kabukları dökülmüş. Canım benim hemen temizledi. Katyacığım Şımart uygulamasından kontrol edilebiliyor. Kocamın telefonuna da indirdim. Arada bana sürpriz yapıp evi temizler inşallah. Lafa dalıp keki de yakmadım, görüyorsunuz. Çok uğraştırmış gibi görünen ama hiç uğraştırmayan kolay bir kek. Hazır olunca Katyacığıma da ikram ettim ama o döktüklerimi yiyecekmiş.
Yorulduğumda ya da vaktim kalmadığında benim yerime evi süpürmesine bayılıyorum.